Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere programsız intro nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk başta bir şeye giriyoruz. Buradan panzoid.com'a giriyoruz. Burada bir şeyler çıkıyor. Burada Clip Maker 2'ye basıp istediğimiz şeyi seçiyoruz buradan. Mesela bir şey seçtik diyelim. Bunu seçelim. Seçelim. Böyle bir dakika falan bekliyorsunuz. Ben durdurayım en iyisi videoyu. Bir daha başlatırım. Evet, bir dakika falan sürdü. Şimdi buna tıklıyoruz. Buradan text Panzoid'den kanalınızın ismini yazıyorsunuz. Mesela Manyak Oyun. Buradan başka şuna basıyoruz. Sonra buna basıp bir bakıyoruz. Bakın. Bir dakika, olmadı. Bir şey silmemiz lazım. Bu manyak oyun Text Panzoid'den bunu da manyak oyun yapalım. Birini kaldırın. İki tane text Panzoid varmış bende. Birini kaldırdım. Spot chest'inde. Evet, şimdi bakıyoruz. Başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonra buradan bunu indiriyoruz. Renderlıyor. Sonra download falan bir şeyler çıkıyor. Ona basıyoruz. Aşağıda indiriyor indirilenlerden. Sonra arkadaşlar indirdikten sonra şöyle bir şey oluyor. Bakın benim yaptığım mesela. Evet. Gördüğünüz gibi. Bu kadar arkadaşlar. Çok basit. Yani yapabilirsiniz. Neyse, bir videonun da sonuna gelelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.